Hayatta başımıza gelen zorluklar esnasında size hayata devam etme gücü veren en temel duygulardan biri. Eminim çoğumuzun cevabı iki türlü olur. Ya inançtır ya da umut. İnsanı harekete geçiren ve hedeflerine ulaşması için itici güç görevi gören, her şeyin düzeleceğine dair olan inancımızı körükleyen en önemli duygulardan biridir umut. Olumlu gelecek beklentilerinin olumsuz gelecek beklentileri üzerine hakimiyet kurmasıdır belki. Umut, kişinin dünyaya olan güvenini ve hayatın yaşamaya değer olduğu yönündeki düşüncesini kapsayan bir durumdur. Kimine göre geleceğe dair pozitif duygu ve beklentiler içinde doğru ve beklentiler içinde olmaktır. Psikolojide umut kavramının önde gelen isimlerinden biri Sidner ise umudu çok şairane bir şekilde tanımlamıştır. Umut, zihnin gökkuşağıdır. Umudun ruhsal ve fiziksel sağlığımız, motivasyon düzeyimiz ve yaşam kalitemiz üzerinde pozitif etkisi vardır elbet. Sidner ve arkadaşları umut düzeyi yüksek olan üniversite öğrencilerinin üniversiteden mezun olma oranlarının düşük umut düzeyli üniversite öğrencilerinin mezun olma oranlarından yüksek olduğunu bulmuştur. Bu gibi araştırmaların da bize gösterdiği gibi umut hedeflerimize ulaşmamızda bize yardımcı olan bir duygudur. Umut, kendimize olan güvenimizi tazeler ve bize başarma gücü verir. Umut her ne kadar sadece bir duygu olarak düşünülse de bu kavramın bir de bilişsel boyutu vardır. Daha sonra Sidner, umudun biri duygusal diğeri de bilişsel olmak üzere iki türlü bir boyuta ayırmıştır. Sahip olduğunu da ona göre belirlemiştir. Umudun bilişsel boyutu bireyin hedefe yönelik planlar yapması, gerektiği zaman bu planların gözden geçirilmesi, değiştirilmesi ve esnetilmesi için oldukça mühimdir. Umuda yönelik çalışmalar özellikle pozitif psikoloji ile birlikte artmıştır. Pozitif psikolojiye göre umut, kişinin motivasyonunu besleyerek onun davranışlarını etkileme konusunda önemli rol oynamaktadır. Umut bir motivasyon kaynağı olmasının yanı sıra fiziksel hastalıkların önlenmesinde, ortaya çıkarılmasında ve tedavisinde de önemli rol oynamaktadır. Bunun için birkaç yöntem vardır. Kimimiz bu dönemde umudunu bir hayli yitirmiştir. Ki en önemli durumlardan bir tanesi de umuttur ve inançtır. Hani şöyle bir laf vardır ya, inanç görünmeyene inanmaktır. Görünmeyene inandığın vakit başkalarının görmediğini görürsün.
Umut günlüğü tutun. Kendinize herhangi bir defter veyahut bir kağıt parçası dahi olsa umuda dair hayatınızdaki zorlukları ve bu zorlukların üstesinden nasıl geleceğinize dair olan umutlarınızı yazın. Umut dolu insanlarla arkadaşlıklar edinin. Çoğunlukla bir insanı yapı taşı olarak belirleyen durumlardan yegane birisi de arkadaşlıklardır. Hayatınızda mutsuz, depresif ve her gün her gün şikayet eden arkadaşlar olduğu vakit hali hazırda sizler de şikayet etmeye ve yakınmaya başlayacaksınız. Mutluluk ve umut seviyemiz biraz da dediğim gibi arkadaş çevresiyle ilişkilidir. Eğer etrafınız her daim sizinle umutsuzluk aşılayan insanlarla çevriliyse belki de artık kendinize yeni arkadaşlar bulma zamanı gelmiştir. Unutmayın. Umut da dahil insan duyguları bulaşıcıdır. Başkalarının umutsuz dünya görüşünü kendi üstünüze almayın. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın. Umut kimilerine göre bir duygudur, kimilerine göre bilişsel bir tavırdır. Lakin umudun bir yaşam tarzı olduğunu iyice hayatınıza özümseyin. Kimimiz sadece hayatın zorluklarıyla karşılaştıkları zaman kullandıkları gelip geçici pasif bir duygudur gibi algılayabiliyor. Oysa umut bundan daha fazlasıdır. Siz umudu hayatınızın her alanında size destek veren bir güç olarak görmeye başladığınızda umut aktif ve kalıcı bir duygu haline gelecektir. Umudun gücünden sadece zorluklarla karşılaştığınızda faydalanma huyunuzdan vazgeçin ve umut dolu olmayı bir yaşam halinde özümseyin. Kimimiz ne yazık ki sadece dediğim gibi zor günlerde ve umutsuzluğa düştüğümüz vakit bunu daha çok umut etmeye inanırız. Lakin bunun iyi günde de kötü günde de özümsenmesi gereken bir hal aldığını unutmamak gerek. Daha önce başardıklarınızı listeleyin. Kendinizi umutsuz hissettiğiniz zaman benzer konulardaki geçmiş başarılarınızı aklınıza getirin. Diyelim öğrencisiniz ve bir dersten zayıf not aldınız. Daha önceki başarılarının notlarınızı hatırlayın ve daha önce yaptıysanız yine yapabilirsiniz. Çoğunlukla insanları motive eden birçok durum olabilir. Kimine göre bir kitap, kimine göre bir hayat ve kimine göre bir filmdir. Eğer dediğim gibi depresif müzikler dinlediğim vakit hali hazırda depresif bir kişiliğe bürüneceksin. Lakin umut dolu filmler izlediğim vakit de hali hazırda umut dolu filmler olacaktır. Bunun için sizlere tavsiye veremem. Çünkü hangi insanın hangi tür zevk veyahut bir durum içinde olduğunu bilemem. Lakin sizleri gerçekten motive edecek ve umutlandıracak durumu izlemeye çalışın.
Bu konu hakkında açıkçası söylenilebilecek olan durum bu. Hayatınızda birçok zor an olacak ve sadece zor anlarda umudun peşinden koşmayın. İyi olduğunuz vakit de umudu unutmayın. Bunun hakkında diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.